Ma.
Help!
Şurada adamlar var.
Marked a location.
Bir numara. Sana doğru geliyor bir numara.
Help! Marked a location. Watch out!
Çek çek kilit çekmem abi. Arkadaşı var.
Marked a location.
Aa, kill gitti lan. Vuramadım lan. Aa tamam, geldi kill. Gitti dedim ya.
Help!
Çok iyisiniz.
Helal et abi kilini çaldım.
Geldi adam.
Ananı sikeyim. Ya var ya hep takılıyor böyle hep hep. O bot bot.
Ne botu lan botu? Ne botu? Ne bot tepede? Şu tepedekini vurun. Lan abi can basmam lazım, canım yok. Abi canım yok.
Help!
Abi canım yok. Canım yok. İçeri kaçıyorum. İşte kit buldum.
Ne durumdasın? 3 numara. Burada mısın? Abi tepedekini vurdunuz mu? Şu tepeden sıkıyordu.
Hayır. Abi fena kalabalıklar bunlar. Ne böyle?
Nerede bu? Abi adamlar geldi.
4 dört.
Abi 3 kişiler ya, öldüm.
Help!
Hadi be! Aa, çekemedim lan. Çekemedim. Çekseydim bir tane daha alacaktım lan. Oh. Çok iyi vurdum. Nereye atladınız?
Help!
4 numara adam var mı? Bitti, geliyorum.
4 numara.
4 numara şey kaldırsana. 3 numarayı kaldırsana.
2 numara.
Help!
Ya.
4 numara abisini çağırabilir misin? 4.
Beyler 3 baygın var orada ha. Beyler.
Nerede?
2 numara 2 3 baygın var orada. Aha solunda solunda. Direkt solunda.
Abi baygın var da.
Abi 4 numara çağırdı. Çağırdılar yine. 4 numara çağırsana.
Abi.
Abi red zone düşüyor ya.
Numarada
Hayır red zone gibi şeyim ben ya.
4 numara.
4 numara bizi çağırsa.
Benim 4.
Kardeşim sen bir dakika dursana. 4 numara bizi çağırsana kanka. Seri çağırman lazım. 4.
Bir saniye arkadaş, şuradan araba varsa alıp gideyim ben ya.
Adam yok biz sana gerek yok.
Kullan.
4 numara amına koyayım.
Ya sikerim anasını 4 numaranı. Çağırmasın. Aman kodumun züppesi.
Dayı sen bizi çağırsana, siktir et. 4 numara düşerse kaldırmayın. Adamı sikinde bile değil amına koyayım.
Kaldırmasın çocuğu. Orospu çocuğu anca loot yap. Ananı sikeyim.
Boş ver, küfür etme, boş ver. Diyaloğa girmene gerek yok, boş ver.
Kapattım sesini.
Burada adam var. Adam var.
I'm recalling a teammate.
Kaldırıyor bak şimdi ya, beni buraya getirtti. Buraya atlasanıza, bana doğru gelsenize,
Thanks.
Ya beyin
adam var burada. Aha.
Geliyor. Ya senin yapacağın işin harbi diyorum, senin yapacağın işin amına koyayım ya.
çağırdım.
Bu muydu acaba ya? Bir burada aldım birisini de.
Yok ya, ben direkt mid atlayayım da öleyim ya.
Nereye gidelim?
Sikerim böyle takımı. Ben mid atlıyorum.
2 numaraya gidiyorum ben.
O gitme gitme, dev var dev var. Vallahi ben 2 numaraya gittim.
Olsun. Git git. Ben ölümünü oynuyorum ya öyle. Canlanmaya değil.
Tamam, ben de geleceğim. Geleceğim şimdi.
4 numaranın var ya. Benim ablam bile bu kadar loot yapmıyor amına koyayım lan. Seyircine mi çakıyor zannediyor? Gel gel beni de al.
Geldim. Nerede adamlar? Info.
Ben almadım.
Aga info yok. Aa sarı bina.
Marked a location.
Market.
Onların devi var ha bu arada, dikkatli oynayın.
Yok ya devli yukarıda.
Help!
Bunlar devsiz olanlar.
O yarramiye yarramiye. Kar.
He, kaldırdı siz ama.
Please recall me.
Sizi kaldırdı ama.
Abi biz zaten sen kaldıracaksın. Sen kaldıracaksın bizi. Abi bana kaldır.
Aga baygın.
Yarramiye koy tatlan.
İki baygın.
Kütle Japon askeri.
Geldim.
Ben de geliyorum.
Help!
Oo ya. Abi beni nereden gördü piç ya? Adam abi tepede adam. Tepede adam. Canım çok
Duydum dayı.
I'm
çok
Finish atayım mı?
recalling a teammate.
canım çok hızlı gidiyor ama.
Help!
Yapma be, yapma be arkadaş ya.
Çek çek kendine çek.
Please recall me. I'm recalling a teammate.
2 numara.
Don't give up.
Kolay gelsin.
4 numara senin ananı sikeyim tamam mı?
Your teammates can still recall you.
Thanks. Çocuğu. Böyle.
Şey, Blomster'a doğru gidelim. Alan o tarafta.
İnşallah
Abi kraba indim ben de. Krabda adam var mı yok mu bilmiyorum.
adam var bende, adam var. Abi gidelim. Abi araba varsa ben alırım.
Araba varsa seni alalım.
Ya da ben gelirim. Abi gerizekalı olan öldü.
Gelmeye çalış. Çok sakat burası. Ya, yolda adamlar vardı çünkü.
Canım benim.
Kaskelek bulmam lazım acil.
Kraba gelin kraba.
Ben yetişemem. Alanı ölürüm. Aa, motor var tam benim adamda.
Nerede bu adamlar lan? Krap çok sessiz şu anda. Valla geliyor, dev geliyor.
Çıktım valla ben.
Geldin mi? Gelin. Dev geliyor bana doğru.
Paraya ihtiyacım var. Ben etrafı çekip sana atacağım hepsini. Şarjı.
Aha M4 var.
Gel gel. 2 numara.
Alan geldi lan.
Beri gel. Gel gel.
Ne oldu? Alan geldi, alan geldi çabuk.
Kendine şey yap.
Ya alacağım ama alamadı, alan geldi. Çok pis vuracak şimdi.
Tamam gel gel.
Gel gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Bas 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 bas. Sola doğru git, evet tamam. Direkt alana git, alana git direkt. Yürü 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 yürü.
Yavaş yavaş.
Abi şeyde bitecek alan ya. Var mı böyle bir şey? Oha.
Başladım.
Lan öldüğümüz yer burası ya. Adam benim lootuma geldim. Şey lazım şimdi, ha şimdi dürbün lazım.
Oo, aklıma bir sürü geldi.
Ne yapacağız bakalım. Dürbün bulabilecek miyiz? Market.
Gel gel gel. 6x 3x 4x.
6x alabilirim.
Ah.
6. Süpersin. Uçma kaç?
Watch out!
Uçmamı bulursan uçma bana da.
Şeyler var.
Aa, buldum. Tamam.
Yok. Abi. Abi sen burada kal.
Watch out!
Ben de burada kalayım.
Watch out!
Tamam.
İçeri gelenleri vura. Hatta aşağıda kalan. Aşağıda adam mantıklı.
Son 4 kişi kalmış zaten. Biz herkesten önce geldik.
Oo, bunlar takım.
Şimdi nereden gelecek bunlar ya?
Bir kişi geldi. Aa, geldiler. Hepsi geldiler.
Nerede? Nerede? Infat.
Alana baksana. Info yok yok. Harita bak. Aa, gel gel gel. Buradalar buradalar.
Marked a location. Marked an open door. Help! Watch out!
Kaya.
Bir tanesi giriyor mu şurada?
Ya siktir git.
Yok. Orada mı o? Çok açıktayım ben ya.
Aynen ikisi de burada.
O mu sisledi, sen mi sisledin?
Ben denedim ben.
Gitme açıktan gitme. Bir kişi mi orada?
Help!
Aa önüme vursan iyi.
Ya.
Köpeğe bak. Abi, heh. Arkadaşını kaldırmazsın. Git git direkt oraya oyna. O geri zekalı arkadaşını kaldırıyor. Aa kaldırdı.
Gördüm.
Helal. Bir kişi kaldı.
Bir kişi daha kaldı. Bir kişi daha var burada.
O da önündeki kayada. Önündeki kaya. Sağ taraf sağ taraf. Arkadaşını tutuyor.
Bir dakika, cam basmam lazım. Cam basmam lazım.
Oraya bir bomba çekiyor.
Cam basmam lazım.
Arkadaşını tuttu ama.
Çok iyi.
Awesome.
Helal. İkisi geldi.
Bir tane daha var.
Tamam. Baygınlar geldi. O da arkada bir yerde pusuyordur.
Awesome.
Önündeki duvarlarda bir yerdedir.
Orada alan dışı o. Öteki nerede? Diğerleri nerede?
Tamam tamam.
Ha, bir tanesi orada.
Pusuyor.
Aa, onu çektiğim benim baygınmış o ya.
Awesome.
Baygın almış.
Bu önündeki fena oynuyor ama.
Hiçbir şeyim yok ya.
Sen de alan dışısın. Sen de alan dışısın.
Awesome.
Kayaya geç.
Cam basacağım.
Tamam. O sağ taraftan çıktı.
Aa, hiçbir şeyim yok ya.
Bomba falan varsa
Yok yok, hiçbir şeyim yok.
sen bekle alan bekle.
Şu arkadan alabilir miyim acaba?
Sağ tarafa az oyna. Aa bot bot.
Hihi, bot ne?
Awesome.
Sürünerek gidiyor. Sürünerek gidiyor.
Abi gel daha takma.
We are number one.
Oh.
We are number.